Kongresi var, oraya çağırmış.
Ama onlar geç katılıyor.
Geçen sene bazılarınızla görüşme imkanınız olmuştu sanıyorum. 2023 Yerel Destek Programı, programın temel ismi, ana ismi daha doğrusu. Sunumda temel olarak değineceğimiz konular bunlar. Uygunluk kriterleri, uygun maliyetler ki önemli. Sonra başvuru süreci ve değerlendirmeden bahsedip bir de yenilikçi projeler bence burada anahtar kelimeler. Ben şimdi aradayken birçok arkadaş ama daha yenilikçi projeler başkaları için de etkin olur. Dernekler için de etkin olur. Sizi de daha çok zorlar. Çünkü şöyle düşünün, kardeş bir kuruluşunuz vardır. O projeyi uygulamıştır. Zaten sonuçları biliyorsunuzdur. Kiminle çalışacaksınız? Eğitimi kimden alacağız? Salon projelendirmişsiniz ve hani o başvuru formuna ne kadar iyi aktarmışsınız. Ama siz bunu başvuru formunda tek bir faaliyetle ifade etmeye çalışmışsanız, sürdürülebilir kalkınma anlayışı, toplumlar arası diyalog ve işbirliği. Kocaeli'de birçok hani böyle göç alan bir kent, farklı kentlerden hemşerilerimiz var. Şöyle düşünün, farklı alanda çalışan STK'lar var. Bunların arasındaki diyaloğu geliştirmek de bunun içine bulunabilir. Sivil toplumun güçlendirilmesi de program hedeflerinden birisi. Bu sene toplam bütçede ciddi bir artışa gidildi. Bu neyi sağlayacaktı? Daha küçük ölçekli derneklerin bir kere hani daha fazla beyan. Biz de bu arkadaşlara nasıl 3 boyutlu